Torpido deri bakım sütümüz. Ee, bunu müşteri direkt e, göğüste sıkmayacak. Önce süngere sıkacak. Göğüslük sıcak olur. Leke bırakabilir, iz bırakabilir. Bırakmaz. Ürünümüzün arkasındayız ama oldu bıraktı. Göğüslük eskiydi. Onun için önce süngere sıkıyoruz. Ondan sonra süngerle beraber
Yeni araçlarda da kullanabiliyor muyuz bunu?
yeni araçlarda, son model araçlarda gönül rahatlığıyla kullanabilir müşterilerimiz. Kesinlikle toz tutmaz.